Mikhail Afanasyevich Bulgakov, bin sekiz yüz doksan bir bin dokuz yüz kırk, Rus yazar ve oyun yazarı olarak tanınır. on beş Mayıs bin sekiz yüz doksan bir'de Kiev, Rus İmparatorluğu'nda doğdu. Babası profesyonel bir makine mühendisiydi. Bulgakov, genç yaşta edebiyata olan ilgisini keşfetti ve öğrencilik yıllarında tiyatro ve edebiyat çevrelerinde aktif olarak yer aldı. I. Dünya Savaşı sırasında tıp fakültesine girdi ve bir süre doktorluk yaptı. Ancak yazarlık tutkusu onu bırakmadı ve edebi çalışmalarına devam etti. Bulgakov, bin dokuz yüz yirmili yıllarda edebi kariyerine tiyatro eleştirmeni olarak başladı ve daha sonra tiyatro oyunları ve hikayeler yazmaya başladı. Eserlerinde gerçeküstü ve sihirli gerçekçi unsurlar kullanarak sıra dışı ve fantastik hikayeler anlattı. Yazarın en ünlü eserlerinden biri olan Usta ve Margarita, Sovyet rejimi tarafından eleştirildi ve sansürlendi. Eser, ölümünden sonra bin dokuz yüz altmışlarda yayımlandı ve dünya çapında büyük bir başarı elde etti. Mikhail Bulgakov, on Mart bin dokuz yüz kırkta Moskova'da hayatını kaybetti. Eserleri sonraki yıllarda Rus edebiyatının önemli bir figürü olarak kabul edildi ve dünya çapında edebi mirası hala büyük bir değer taşımaktadır. Yayımlanmış kitapları, seçme. Beyaz Muhafızlar, Belaya Gvardiya. İlk Çalar Saat, Zapiski Yunca Vraçha. Kalpaklı Şehzade, Belaya Muhloya. Tıp Köyü, Derevnya M R T V K H Medikov. Usta ve Margarita, Master i Margarita.